Sayın izleyiciler, e, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Kayserili Akkışla ilçesi Gömürgen Mahallesi Muhtarı Abdurrahman Gündüz ile mahalleye dönüşen beldenin yapılan ve yapılması gereken hizmetleri, bölgenin sorunları ve muhtarların özlük hakları hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarımız hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Biz teşekkür ederiz. Kaç dönemdir muhtarsınız? Daha önce muhtarlık yaptınız mı?
Daha önce muhtarlık yaptım. iki bin dört iki bin dokuz bir dönem ara verdim. Tekrar iki bin on dört, e, devam ediyoruz.
Aday oldunuz. Karşınıza kaç aday çıktı efendim?
E, dört aday vardı. altı aday vardı ama, e, dördü biraz daha trenddeydi. Yani güçlü, e, adaylardı.
Evet. Konumda, konumdaydı.
Evet, Gömürgen geneli içindi tabii ki.
Evet.
Büyükşehir yasasıyla, e, Akkışla'nın mahallesi olduk. Dolayısıyla bir muhtar seçilmesi gerekiyordu. E, vatandaş da bizi tercih etti. Teşekkür ediyorum ben Gömürgenli'ye. Biz de onlara hizmet vermeye çalışıyoruz. Altyapımız da var.
Evet.
E, kimse de bir şikayet edemez. Elimden geldiği kadar bütün, e, Gömürgenli'ye, Gömürgenli'ye bırak Akkışla'ya gittiğimde zaten küçük bir yer. Birebir diğer, e, mahallenin halkını da tanıyor.
Küçük yer.
Herkese, e, bilgimizi, birikimimizi, e, özellikle bir yaşlı bir amcamızı gördüğümde örneğin ilçe tarıma varmış ama işte ya arkadaş diyor, evladım ilçe tarım nerede? Yani ben amca elinden tutup işte burası ilçe tarım dediğimde emin ol o gün ben evde daha rahat uyuyorum.
Evet, mutlu oluyorsunuz.
Hı hı.
Evet. Halka hizmet etmek tabii çok güzel bir duygu.
Evet. Aynen öyle.
Efendim bu kaç haneden oluşuyor? Nüfus ne kadar? Gömürgen'in geneli ayrılmadan önce.
E, tabii ki e, bizim eski nüfusumuz iki bin otuz üç belediye iken.
Evet.
Devlet İstatistik Kurumu, ben o zaman muhtardım, iki bin yedide adrese dayalı sistemde, e, adres belirledi. O zaman birebir mahalleyi imamla, e, Kayseri'den gelen görevliyle yazdık ve gerçek sayım ortaya çıktı.
Evet.
Daha önce şişirme rakamdı.
Evet. Evet.
Yani an, hayır, o, o zaman iki bin otuz üçüdü.
Gerçek sayım bu mu? iki bin otuz üç. Evet. Evet.
iki bin yedi Devlet İstatistik Kurumu'nun saymış olduğu şeyle bin beş yüz doksan yediye düştük biz.
Evet. Evet.
Yani bayağı bir düşüş oldu. Ama ilçe bazında Gömürgen hiç göç vermeyen, en az minimum göç veren bir mahalle. Ee, ama şu son, e, özellikle son altı ayda göç vermeye başladık. Sebebi nedir?
Evet. Evet.
Biz hayvancılıkla uğraşıyoruz. Küçükbaş hayvancılık işte.
Evet.
Meralarla sıkıntı var. Ee, dışarılara çıkamıyor. O yüzden bizim insanımız Gömürgen'de Bünyan, Felahiye, Sarıoğlan, e, buna benzer yerlere nakilini aldırdılar. İkametgahlarını aldırdılar. Bunun ana sebebi nedir? Oralarda hayvancılığı daha rahat yapabilmek.
Yani hiç göç vermeyen Gömürgen ilçe bazında göç vermeye başladı.
Evet. Küçük baş mı büyük baş mı efendim?
Küçükbaş, büyükbaş da vardı ama bizde e, potansiyel büyükbaş, o da kayda değer bir e, küçükbaş, özür dilerim.
Evet.
E, elli binin üstünde bir rakam.
Kaç bin tane Gömürgen'de var?
Bu nedir? Bu yüz bine de çıkıyor. Ee, örneğin kuzuladığında bir bu kadar kuzusu oluyor ama erkek kuzular satılınca tekrar o, o civarlara düşüyor.
Evet.
Ama kayda değer bir rakam.
Evet sayın izleyiciler, Türkiye genelini geziyorum. En büyük e, hayvan potansiyeline küçük baş sahip olan bir e, burası işte belediyelikte tüm şehir yasasıyla mahalle konumuna düştü. Daha önce ben buradan e, iki bin on iki iki bin on üç yıllarında Karaman'dan bir köye gitmiştim. O da kırk dokuz bin olduğunu belirtmişti.
Evet.
Dedim Türkiye'de en fazla o zaman orasıydı. Şimdi duyduğumuza göre, muhtarımızın da izah ettiğine göre burası sayın izleyiciler. E, burada da bu hayvancılarımızın sorunlarının çözümü yetkililere düşüyor. Doğru mu efendim?
Kesinlikle.
Evet, işte bunu da kim gündeme getiriyor? Yerel idarelerin genel yapı taşı muhtarlarımız aracılığıyla gündeme geliyor. Değil mi efendim?
Evet.
Evet, artı muhtar arkadaşımızı aradığımızda işte buranın ziraat odasının e, kapandığını Sarıoğlan'a mı gitti?
Evet, en yakın ilçeye, Sarıoğlan'a.
En yakın ilçeye gitti. O nedenle e, Gömürgen e, mahallesi nüfusu bin üzerinde olduğu için e, iki mahalleye ayrılmış. Vali Orhan Düzgün mahallesine.
Kayseri Valisi'nin ismi aynı zamanda.
Evet, Kayseri Valisi mevcut valinin de ismini bırakılmış.
Evet.
E, tabii hizmet daha biraz daha iyi alınması için değil mi?
Yani o onun da bir e, katkısı olacaktır.
Katkısı var. Var.
Evet.
Evet. Gerçi Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını ben beğeniyorum. İşte Pınarbaşı'nda, Sarız'da, Yeşilhisar'da, Develi'de, Yahyalı'da röportajlar yaptım ben araştırmacı gazeteci olarak. Sayın izleyiciler, Talas'ta bir yerde. E, halk memnun genelde Büyükşehir Belediyesi'nden. Artı da Sarız'da e, en uzak ilçesi. Baktım Kaski'nin iş makineleri mahalleye dönüşen köyün e, altyapısında sorun vardı. Çalışma yapıyor.
Evet.
Birçok Talas'ta üç dört yerde karşılaştım. Yani hizmet Talas'ın, yani Kayseri'nin tamamına ulaşıyor. Değil mi efendim?
Evet. Şimdi bizim sıkıntımız bir sıkıntı daha var. Aslında bunu bir türlü çözemedik. Ee, su sıkıntısı. Aslında Gömürgen'de su sıkıntısı olmaması lazım. Çünkü neden? Bizim Hınzırı Dağı dediğimiz yaylamız iki bin beş yüz elli rakam ve bunun eteklerinden çok kaliteli su çıkıyor.
Evet, Hızır'da, evet. Evet.
Bizim bu kadar suyumuz varken maalesef Gömürgen'de su sıkıntısı yaşanıyor. Ben her gün kalkıyorum, birçok telefon alıyorum. Muhtar suyum akmıyor. Suyum, ya su temel ihtiyaç biliyorsunuz. Susuz olmuyor.
Evet. Su eşittir hayattır diyoruz biz.
Evet. Ya işte bir de bu geçiş süreci vatandaşı da anlıyorum. Diyorum ki ya yüz seksen beşi arayın, gerekli taleplerinizi dile getirin. Vatandaş haklı olaraktan diyor ki hani bu ge-, geçiş süreci illaki bu ileride sistem oturacak, vatandaş daha bilinçlenecek. Ya muhtar ben yüz seksen beşi bilmem.
Evet.
Ben seni bilirim.
Ben, ben seni bilirim.
Aynen öyle. Ben de ne yapıyorum?
Vatandaşı birebir tanıdığım için arıyorum yüz seksen beşi. Diyorum ki işte şu, şurada, şu mahallenin şu semtinde şöyle bir sıkıntı var.
Evet.
Ama e, mekanizma biraz daha yavaş işliyor. Yani ben dediğim gibi daha önce de muhtardım. Sanki bizim burada o zaman belediye varken e, ya da vatandaş birebir başkana e, taleplerini dile getiriyordu.
Evet.
Biraz daha çabuk oluyordu.
Hızlı oluyor, evet.
Ama şimdi e, işte dolaylı yollardan kaskı arıyorsun vesaire, ora oraya arıyor. Gelen belki iyi niyetliler, kesinlikle inanıyorum ama oradaki personel bizim nerede ne şekilde vana olduğunu bilmiyor.
Mutlaka biz yani bu personelin daha önceki röportajlarımızda da dile getirdik arkadaşım. İşte burada siz de görüyorsunuz sayın izleyiciler. Biz mutlaka e, o mahalden bir e, kaskiye görevli personelin tahsis edilmesini istiyoruz. Bölgeyi tanıyan, bilen, evet bilen birisi.
Bölgeyi bilen birisi.
Buraya kaskiye şube açtım efendim.
Akkışla'da var şubemiz.
Akkışla'da var değil mi?
Aslında burada temel sıkıntı şu. Akkışla Kaski'deki e, pardon bizim bu Gömürgen Belediyesi'ndeki elemanlardan birisi burada kaliteli, bu şeyi iyi bilen, donanımlı bir eleman vardı. Oradan bir tanesi bizim Akkışla'da kalsaydı, dolayısıyla Gömürgen'de bir sıkıntı olduğunda hemen gelir onu çözerdi.
Evet. Evet.
Şu anda bizim belediyeden hiç kimse kalmadı. Bir tane e, Büyükşehir Orman Bölge Müdürlüğü çeşitli kurumlara.
Büyükşehir'e mi gitti onlar tamamı?
Yani hepsi bir yere değil.
Evet. Tamamını evet Büyükşehir'e şey yapmadılar.
Talebe göre.
Başka yerlere de e, personel kaydırdılar.
Evet. Evet.
E, yine de biz bu bölgede tabi bu işi yapan arkadaşlar vardır. Buradan mutlaka biz istihdam edilmesini istiyoruz.
Kesinlikle.
Evet, yani bu sorunları başka ilçe, ilçelerde de e, rast geldik. Muhtarlar ve vatandaşlar aracılığıyla gündeme getirdiler. Ben e, zaten e, mutlaka mahalleye dönüşen beldelerin e, görevli, temizlik görevlisinin ve içme suyuyla ilgili görevlinin mutlaka e, mahallede bulunmasını istiyor.
Bilen, mahalleyi bilen, o bölgeyi bilen.
Çünkü burası mahalle belediyelikti.
Evet.
İşte bir belediye başkanı, altı yedi tane meclis üyesi, üç tane muhtar bu hizmeti yapıyordu. Şimdi burası işte iki arkadaşın üstüne kaldı.
Evet.
Daha önce tek arkadaşa, daha sonra işte bazı nedenlerden dolayı ikiye ayrıldı.
Evet. Şimdi dörde geçti. Özür dilerim. Şunu da e, söylemeden geçemeyeceğim. Yani bizde dedim ya başta, hayvancılık Gömürgen'de gerçekten e, il bazında kayda değer bir rakam var.
Evet. Çok büyük.
Ama biz şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz.
Yani Türkiye'de birinci diyebiliriz.
Yani İç Anadolu'da ben e, ama bir Gömürgen olaraktan bile bir ilçe bazında değil tabii ki.
Evet, Gömürgen olarak diyorum. Evet.
İç Anadolu'da hiçbir yerde, hiçbir mahallede, köyde e, Gömürgen'deki gibi küçükbaş potansiyeli yok.
Evet.
Biz şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Bu çok önemli. Gömürgen geneli için, Gömürgen vatandaşı için. Biz konar göçer yaşıyoruz. Nerelere gidiyor? Sivas, Yozgat, Nevşehir ve Kayseri.
Evet.
Burada beni üzen şey şu, ben bunu bütün siyasilere ya da Kayseri'ye gittiğim yerlerde her yerde dile getirdim.
Biz Sivas, Nevşehir, Yozgat bu illere gittiğimizde bir sıkıntı yaşamazken beni üzen nokta şu: biz Kayseri toprağına girince bizim sürüler, daha doğrusu ben Kayseriliyim, Kayseri Koca Sinan Koruma ceza uyguluyor.
Evet. Evet.
Yani bu cezalar artık geçmişte kaldı. Ya biz bir olduk, bütün olduk. Yani bir de cezanın gerekçesi hiç olmadan ceza uyguluyor. Nedir? Toprak bastı parası altında. Bu yani benim insanım gerçekten, ben de hayvancıyım, ben de hayvancılıkla uğraşıyorum. Yani biz dağa mı çıkak, hırsızlık mı yapak? Biz kendi işimiz, kendi işimiz artık bu bir milli servet.
Evet, mutlaka.
Yani bu beni üzüyor. Geçtiğimiz yıl otuz sekiz bin lira, eski parayla otuz sekiz milyar, hemen kulağımızın dibinde Özvatan e, ilçesi, jand-, oradan sürüler geçerken de sürünün birine jandarma geldi, bir tutanak tuttu.
Milyar.
otuz sekiz milyar, otuz sekiz bin lira benim vatandaşım Gömürgenli para cezası ödedi.
Neye dayanarak tuttu efendim? Tutanağın içeriğini.
Tutanağın şey bizim yol güzergahlarımız oluyor. Normalde İl Tarım Müdürlüğü'nün vermiş. O kalktı aslında. Şu anda her yerden gidebiliyoruz.
Evet.
Vay efendim işte sizin sağlık raporunuz yok. Oysa bizim sağlık raporumuz var. Ya da buradan geçiş izniniz yok. Öyle bir şey yok. Var. Ceza uygulanabilir. Gerekçesi nedir? Bir yoncaya yayılır, gorenge, ekin vesaire. Düz kamuya ait olan bir araziden giderken vatandaş otuz sekiz milyar ceza ödedi. Biz bunu birçok yere gittik. Birçok yerden işte uğraştık. Bunu nasıl iptal edebiliriz? Düşüremezsiniz muhtar ama peşin ödemede on bin lira düşer. yirmi sekiz bin lira vatandaş ödedi.
Evet.
Yani yazık günah.
Yazık yani şimdi, evet.
Kesinlikle yazık. Bu.
Keşke bunu işte bir basın yayın yoluyla o gündeme geldiği zaman çağırsaydınız.
Evet.
En azından ana haber bültenlerinde bu çıkardı ve Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu da bu konuyu e, çözerdi diye düşünüyorum ben yani. Veyahut da Tarım ve Köy, Tarım ve Köy İşleri Bakanı, size kartımızı veriyoruz.
Bu, bu geçti ama bundan sonra inşallah ümit ediyorum böyle.
Yani böyle önemli konular olduğu zaman e, yani vatandaşın e, biz yararlı olan konuların e, çözümü için işte Türkiye'nin en ücra köşelerini ziyaret ediyoruz sayın izleyiciler.
Evet.
İşte söylediğimiz gibi e, e, elektrik ve su abonesi alamayan vatandaşlarımızın da mağdur durumdaydı. Hep onlar şimdi mesela bir partinin siyasi e, seçim beyannamesine girdi. Orada mutlu oluyoruz yani.
Evet.
Böyle konularda da e, vatandaşımızın, kırsalda yaşayan vatandaşlarımızın mağdur edilmesini hiç kimse göz yummamalı diyoruz.
Kesinlikle. Çünkü vatandaş ekmeğini oradan yiyor.
Değil mi?
O onun için bir iş gücü.
Evet.
Dolayısıyla bu sıkıntılar olunca işte göç de vermeye başladı.
Evet.
Lanet olsun dedi üretici. Koyununu sattı, gitti Kayseri'ye, gitti bir başka yere.
Evet.
Oysa ki burada ne güzel işi vardı, aşı vardı, kendi işi, çocuklarını okutabiliyordu. Şu da, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Gömürgen bazında e, bizde okuma oranı yüzde doksanlarda. Özellikle kız çocukları.
Evet.
Birçok bölümden öğrencilerimiz var, mezunlarımız var. Yani bunun başında Erciyes Üniversitesi'nde profesörümüz var, devlet hastanesinde uzman doktorumuz var.
Evet.
Onun dışında diyetisyenler, veteriner hekimler, ebeler, hemşire her alanda var.
Her alanda var yani, evet.
Bu da tamamen hepsi hayvancılıkla okuyor.
Evet.
Yani bizim Gömürgen'in kızları özellikle gider İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okur, orada gayet modern, oraya ayak uydurur ve oradan okulu kapanır, gelir Gömürgen'e o kıyafetini <clears throat> çıkartır, e, başörtüsünü alır, şalvarını giyer, gider ahıra girer, ineğini sağar, gider yaylaya çıkar, koyununu sağar.
Evet. E tabi şunu da belirtelim, artık üniversitelerde de kılık kıyafete pek e, şey yok. E, işte bu hükümet, mevcut hükümet onu da e, çözdü daha önceki e, AK Parti hükümeti.
Evet.
Biz de tabi insanlar istediği gibi yaşamasından yanayız, doğru mu? Hem eğitimini almalı, istediği gibi de yaşamalı. Gidiyorsun Avrupa ülkelerinde istediğin gibi giyiniyorsun, okuyorsun. Türkiye'de maalesef e, engelleniyordu.
Neden olmasın?
O da çözüldü işte kanunlarla, her şey e, sırasıyla. Yani öz, özgürlükler önemli. Değil mi?
Evet.
İnsan, her insan istediği gibi yaşamalı diyoruz.
Kesinlikle.
Evet, donanımlısınız. Teşekkür ediyoruz. Bir de bu muhtarlarımızın sosyal güvenlik primleri yatırılmıyor işte devlet tarafından.
Ben teşekkür ederim. Evet, o konuda e,
Toplantıya da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu on birinci toplantıya katıldınız, doğru mu?
ben hayır, beşinci muhtarlar toplantısına katıldım. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, evet sarayda.
Beşinci, evet, baş, beşinci katıldınız.
Orada da e, yemek yediğimiz masada verilen nota en üst sıraya e, yine bu istek ve talepleri muhtar arkadaşlar, çünkü bölgeyi temsilen gitmiştim.
Evet.
Diğer arkadaşlara özellikle giderken de sordum. Bir işte bölgenizde bir e, istediğiniz bir şey var mı? Sizin bireysel istediğiniz. Birçok birçok değil, bütün muhtar arkadaşlarımız e, özellikle e, sekiz yüz küsür gibi e, dokuz yüze yakın bir rakam maaş alıyor ama bunun yarısı şeye gidiyor.
dört yüz otuz lirası.
dört yüz otuz lirası sigortaya gidiyor. Dolayısıyla diğer dört yüz otuzdan biz ek bir iş de yapamıyor.
Evet.
Yani çocuklar okuyor. Benim örneğin bir üniversite okuyan var, lise okuyan var. Biz vatandaşa hizmet için geldik, ediyor da.
Evet.
Ama bu şekilde oldu mu e, sıkıntılar yaşıyor.
Mağdur oluyor, mağdur oluyor, mağdur oluyor.
Mağdur olur. Kesinlikle mağdur olur.
Ya muhtarlar çoğu birçoğu da yatıramıyor sayın izleyiciler. Yani durumu olan muhtarlar yatırıyor, durum olmayanlar da bu sosyal güvenlik primini yatıramıyor. beş yıl sonra bir de bakıyor ki yirmi beş otuz bin lira, yani milyar eski parayla anlamanız için söylüyor sayın izleyiciler, borçlanıyor. Bu da işte devamlı faiz üstüne bindiği için vatandaş muhtarla, muhtarlığı da bıraksa da önümüzdeki yaşı dolduğunda, primi dolduğunda emekli olamıyor, mağdur duruma düşüyor.
Olamıyor.
Bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın desteklerini bekliyoruz.
Evet.
Katılan arkadaşların tamamına yakını da bunu birinci sıraya yazdığını belirtiyorlar. E, biz de zaten gazetemizi kendisine gönderiyoruz. Artı basın yayın yoluyla duyuruyoruz tüm dünyaya ve Türkiye'ye. İşte muhtarlarımız da halk oyuyla seçildiği için mutlaka bu sosyal güvenlik primleri de devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz. Biz muhtarlara, muhtar seçilen kim olursa, hangi vatandaşımız olursa olsun Asgari ücrete tabi olmasını ve devlet tarafından S S K'sının yatırılmasını istiyoruz. İşte az önce izlettiğimde de size işte o yetkililerle görüştüğümüzde maaşlarınızın artmasını sağladığımızda bu konuyu gündeme getirmiştik.
Kesinlikle.
Aslında asgari ücret seviyesine yükselecekti. otuz kırk lira aşağısında kaldı. Sosyal güvenlik primleri de vardı. En sonunda o torba yasasından onu çıkardılar. Ancak bunu biz ayrı bir torba yasasında inşallah bu konuyu iki bin on altı yılında tarihe gömeceğiz sayın izleyiciler. Ee, ekleyeceğiniz başka bir konu var mı?
Çok teşekkür ediyorum ben geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sayın izleyiciler, bugün de halkın sorularını yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlarımız aracılığıyla Kayserili Akkışla ilçesi Gömürgen Mahallesi Muhtarı Abdurrahman Gündüz ile duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.